Merhabalar sevgili takipçilerim. Muhteşem Kıbrıs tatlısı yapımına hemen başlıyoruz. Öncelikle 2 su bardağı suyu ve 1,5 su bardağı toz şekeri uygun bir tencereye alıp kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetim toplamda 10 dakika kadar kaynadı. Yani ısınması ve kaynaması toplam 10 dakika. Çok fazla yoğun bir şerbet yapmayacağız. Bir pakette vanilya ilave edip güzelce karıştırdım. Şerbetimi farklı bir kaba aldım hızlı soğuması için. Çırpma kabıma 3 adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker alıp güzelce çırptım. Çırpma işlemini burada güzelce yumurtamızı çırptıktan sonra bırakıyoruz. Artık spatula yardımıyla karıştıracağız. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 su bardağı da dövülmüş cevizi ilave ettim. 1 paket kabartma tozu. Bütün malzemeler bu kadar. Güzelce karıştıralım. Uygun bir borcama, ben dikdörtgen bir borcam kullandım. Kare de olabilir. Üzerine muhallebi de gelecek. Ona göre bir borcam seçebilirsiniz. Karışımı güzelce borcamın her yerine ince bir tabaka şeklinde yayalım ve 180-190 derecelik fırında pişirelim. Kürdanla kontrol edelim. Hızlı pişiyor, hızlı kızarıyor. Takibini yapalım. Bu kadar. Kekimiz pişerken biz de hemen kremasını hazırlayalım. 1 litre sütü uygun bir tencereye aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker, 1 su bardağı nişasta, bir pakette vanilya ilave ettim. Muhallebinin malzemeleri bu kadar. Karıştırarak yoğun bir kıvam alana kadar pişirelim. Yoğunlaşan kremamı uygun bir cam kaseye aldım soğuması için. Daha sonra çünkü pudra şekeriyle tekrar çırpacağız. O soğurken biz de kekimiz pişti. Hemen fırından çıkaralım. Soğuyan şerbetimizi de üzerine dökelim. İkisi de ılık kıvamdaydı. Kekimi de çok az beklettim. Güzelce her yerine şerbet döktüm. İnanın hemen zaten emiyor. Bu arada kremam ılık, soğuğa yakın bir kıvamda. Pudra şekerini ilave edip güzelce çırptım.
Hazırladığım muhallebiyi de kekimin üzerine güzelce yaydım. Üzerine de Hindistan ceviziyle süsleyerek soğuması için dolaba aldım. 1-2 saat bekletmeniz tamamen daha böyle emiyor, kendi daha içine çekiyor. Daha güzel bir kıvam alıyor. Şerbetini de tamamen emmiş oluyor. Evet arkadaşlar, gelin tatlımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Muhteşem bir tatlı. Takipte kalın arkadaşlar.